Evet arkadaşlar, Utku Kaçak Peşinde kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle beraberiz. Söz verdiğimiz gibi Utku Reis de yanımda ee, kuşları, bangoları seçecek. Hiç böyle bir şey yapmadık bangolarla. Bir değişiklik olsun. Daha sonra Utku da kendi kuşlarını herhalde buradan salar diye düşünüyorum. Abi ayak basmaz, o inmez sana falan filan deyip duruyor. Bakalım hangisi ayak basacak, hangisi?
Çek beni kameracı.
Çek beni tulumbacı, çek çek çek. Utku ile gidelim.
Çektin mi?
Çektim. Çekmem mi kardeş? Utku ile gidelim. Şu buradan bangoları seçsin. Al gel koluyu içeriden babuş. Seç bakalım hangi hangilerini.
Bunu bana versene.
Ya bangoyu ne yapacak? Kelebek dolapçısıyım dedim bir önceki videoda, şimdi döndün.
Çok hoşuma gitti.
Evet.
Koli inşallah burada.
Yere yem atma ama orada. Bak hayvanlar açar.
Bana ne?
He?
Kuşu ben kaldıracağım. Tekrar indirsem benim. Ben onu söyleyeyim.
Tamam. Yem atmadan kaldır. Bakalım hangilerini seçecek. Utku bir seçsin arkadaşlar. Hiç karışmayacağım. İstediğini alabilir. Zaten yeni bangolar da çok var arada. Bakalım hangilerini alacak. Hangileri geri gelecek. Hangileri orada ne tepki verecek. Siz de merak ediyorsunuz. Güzel video oluyor bu seri. Utku'nun telefonu susarsa
Bak. Aliko. He. İniyoruz.
iniyoruz diyor. Daha kuşları almadık.
Ya bu kuşları alıyoruz işte, geliyoruz.
Bakalım hangilerini seçecek. Heyecan dorukta, ben de merak ediyorum.
Beş dakika.
Hadi kapat abi. Hadi. Hadi. Evet. Yem o kadar var ha. Yemi cebine al birazcık. Onunla yakala. Bitirme.
Bence gel.
Göster ama aldığını.
Ben ilk bundan başladım abi.
Evet. Erkek kara kanadı aldı. Ben bu kuşa banko gelir diyorum.
Ben de banka geliyorum.
Çünkü yer yakın. Kuşlar gelir ama orada tepki vereceği tepkileri çok merak ediyorum. Ne aldın?
Bir tane daha karakanı.
Bir kara kanat daha aldı babuş. Al baba. Banko bol. İstediğin kadar al.
Direkt alıyorum bak.
Seç. Direkt al. Hangisi eline gelirse.
Bunu aldım.
Tosunu aldı. Erkek kırmızı kanat.
Bunda emin değilim.
Başka? Seçebilirsin ya istediğini.
Bunu aldım.
Arka tepe beyazı aldı.
Beyazı.
Tamam, bravo. Kafana göre. Paçalı da alsana seni yakaladın kara kanadı.
Evet evet onu alacağım şimdi.
O çok riskli ama onu alman.
Abi çok
Utku bunu kendi...
almayayım, ben bunu çok seviyorum.
Al ya al al. Deneyelim ya bakalım ne yapacak merak ediyorum.
Gerek yok. Şimdi gider basar gider aşağı kuşlar.
Al al. Gitsin lan ne olur lan al al. Vallahi al.
Ne olur mu? Onu ben yakaladım o. Seni de alayım mı? Yok lan bu gelemez.
O yem için orada eline gelir. Al al o kara kanadı al. Vallahi al ya.
Yok abi gerek yok. Ben o
Şş, al deneyelim ya aldın. Aldın kuşu bırakma oğlum al ya. Şş.
Ne alalım?
Oğlum bu kadar bangodan seçemiyor musun? Seç işte eline ne gelirse seç.
Ben kafam karıştı bir dakika. Şunu alayım.
O daha bir günlük kuş ya. Neyini alıyorsun onu?
Aha buldum gel.
Onları duvarda yakalayamazsın Utku.
Kim dedi onu? Bir tane daha kırmızı kanat. Al al al. O paçalıyı da al. Paçalıyı da al.
Ya ona gerek yok daha.
Al be, giderse gitsin ya, al.
Giderse ben yakaladım ben. Dört buçuk saat uğraştım.
Ya fark etmez, al al.
yirmi beş kiloya mı attım ben o kuşu?
Evet, Utku kendi yakaladığı için kuşu almak istemiyor. Şöyle geniş açıdan çekeyim size biraz. Hangi kuşu aldığını görelim.
Başka hangisini alayım? Bir tane küllü erkek vardı, eski erkek. Kaçırmıştık geri gel orada gel.
O ne?
Tamam. Bunu.
Tamam.
Yeter mi? Şunu.
Yok al be, al, on tane olsunlar ya. Al çekinme, al elini korku alıştırma. Ne geliyorsa al eline ya. Tamam. Paçalıyı da al, paçalıyı aldın eline paçalıyı. Ya al be abi, neyin attı yapıyorsun al. Gelirse gelir, gelmezse gelmez. Oradan da gelmiyor, ölsün zaten.
Kaç alayım mı?
Evet.
Bir de toparlamak için uğraştım.
Gördüm, fark ettim.
Gel.
Evet, bangoların ilk salımı olacak. Biz de heyecanlıyız. Ha, çok da açlar. Umarım gelirler. Paçalıyı da aldı.
Ama yakalışımı çekseydin. Kuş havadan kümese girmedi ama.
Geçer, geçerken mi aldı? Belki çekmişimdir.
Ay aslan oğlum.
Şimdi geniş açıda çekiyorum.
Abi şu güzelliğe bir baksana.
Al onu, al al.
Sen kaç tane kuş yakaladın böyle?
Arkadaşlar şu kara kanat diyor. Kendi yakalıyor burada. Öö, bitiremiyor. Yakaladığından beri bizi yaşlandırdı, yemin ederim.
Çok güzel kuş. İnşallah bu Onu alayım.
Tamam babuş, onu al onu. Arkadaşlar inadına almıyor kuşu. Ben de almasını istiyorum paçalıyı. Mavi kanat al, mavi kanat al. Bak orada bir tane. Bir tane mavi kanat al ya. Hangisini alacaksan. Hepsini alıyorum, mavi kanat niye almıyorum? Aynen, al bir tane daha.
Dişi alalım. Bunu da ilk, ilk alalım.
Kafana göre hangisini istiyorsan. Şart yok. Biz de ben de kuşlarımı göreyim bakayım hangileri damarlı hangileri damar. Kaç tane oldu sahip?
sekiz.
Tamam, iki tane daha seç. Hemen gidelim, ıslanmasın, araba çok sıcak. Hadi, hadi oğlum.
Çok güzel var.
Al paçalıyı al ya.
Şunu alacağım. Şundan ikisini alacağım.
Tamam, hangisini istiyorsan al, hangisini. Hiç fark etmez. Paçalıyı alsan oğlum. Ne güzel seçiyorsun evladım.
İki kırmızı tane aldım. Abi kardeşi burada.
Abi abi. Paçalıyı almıyor mu şimdi? Aa Utku Karabaş'a bak. Karabaş geldi, Karabaş geldi. Kaldı kaldı.
Az önce Arap'la yukarı giderken işte.
Nereye gitti?
Gidiyor gidiyor. Aa döndü döndü döndü. Geç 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 geç. Geliyor. Çık çık çık.
Ha şurada uçuyor lan. Çıkar baskalı dök dök dök. Lan geliyor karşıdan. Vallahi geliyor, direkt geldi.
Arkadaşlar kuş aşağıda uçuyor. Direkt geliyor Utku. Vallahi çöktü yere geliyor. Çağır kuşları, çöktü geliyor.
Gel.
Geliyor mu?
Bir şey göremedim.
Çöktü geliyor yerden.
Ha gel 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 geç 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 kenara geç kenara geç gel.
Nerede? Evet geldi. Arkadaşlar Karabaş geldi.
Hop. Dolapçı lan ne?
Bakalım inecek mi? Karabaş, Karabaş.
Gel.
Karabaş değil lan bu.
Dolapçı.
Ya bu Arap kelebeği biz nasıl yapacağız ya? Oynatman lazım Utku, oynatman lazım.
Hadi gel.
Oynatman lazım Utku. Kuş kafa gösteriyor.
Ben de onu kafamı gösterdim ya, bakma.
Arap kelebeğe bak ya. Allah. Her kuş da havada kalıyor. Her şeyde çok bozuyor bizi ya.
Arap kelebeği ağacı girer.
Çok kötü ya Arap kelebeğin işi.
O yola
Hadi gidelim. Arkadaşlar on tane oldular mı?
oldu.
on tane bangomuzu aldık. Gidiyoruz Utku'nun oradan salacağız.
Al sen git, ben buradayım ya.
Utku kaçakları görünce ben buradayım moduna girdi. Kuş biraz önce kuşçuluğu bırakmıştı.
Ben şu karabaşı yakalarım.
Ya bırak yeren.
Karabaş değil ya, dolapçı kaplan var.
Dolapçı o ya, kaplan dolapçı. Ben, ben de karabaş zannettim.
Çok güzel ya, çok güzel. İnşallah yakalarsın abi.
Arkadaşlar Utku'nun oraya gidiyoruz şimdi. Kuşları deniyoruz. Bakalım bangolar ne tepki verecek. Ben de merak ediyorum. Siz de merak ediyorsunuz. Hadi gidelim Utku'nun oraya. İkinci kısım oradan devam edelim. Evet arkadaşlar ikinci kısımdan herkese selamlar, saygılar, sevgiler. Gördüğünüz gibi Utku'nun küçük minibüs çatısı boyunda çatısı olan küçük çatıdayız. Kuşlarını çıkardı dışarı. Bangoları da getirdik. Gördüğünüz gibi burada Mardin'den en güzel çocuğu Şeyhimiz var. Şeyhimiz ne haber?
İyi abi, senden ne haber?
İyisin. Sağ ol, renk kattın videoya hiç konuşmayarak. Bu da hadi. Ne yapıyorsun?
Ya.
İyi. Teşekkürler. El ayak birbirine girdi. Hemen utanmalar başladı. Sizden videoyu uzaklaştırıyorum. Renk katmadınız videoya, haberiniz olsun. Normalde renk katarsınız ya. Evet bu da kendi çatısında bizi ağırlayan Utku. Kargacı Utku. Küçük çatıyı özlemişiz. Hadi şu bangoları çıkar çıkar sal. Al şu kolyeyi önüne şuraya. Şöyle geniş açıdan alayım ben de. Heh. Evet izleyelim bakalım bangolar ne tepki verecek. Evet damkeş Utku bütün damcıları kaldırdı. Hadi hayvanlar terlemesin fazla. İlk
Oo, ıslanmışlar, hızlı salın.
ıslatmadan işte. Kara kanat. Güzel erkek uçar. Sal bakalım. Evet şu anda hiç tereddüt etmedi. Kendi yeri gibi indi. Gayet rahat. Evet sıradakini sal. Bekletme. Yem atma. Lan bak ne konuştuk?
Hayır. Yerde gelmesin de.
Yem al istemem. Sonra benim oradan buraya gelirler yem için.
Gelsin.
Evet ikinci bangomuz geliyor. Yere sıfır saldı. Biraz tereddüt etti ama indi o da. Hepsi ayak basar bunların. Yani kutsal yeminden attı.
Hepsini. Dur bakayım, hepsini aynı anda salayım mı?
Sal abi.
Bu inmez bak, bu ayak basmaz.
üç. dört. Bakalım hangisinin aklı. Yem için koşuyorlar ya. Tok olsa durmazlar da.
Abi.
beş, altı.
Ali, Arda. Şey Arda demişim.
Bir tane kalktı.
Ali.
Aha.
Banda çok beş.
Bir tane gitti arkadaşlar.
Bango yapıyor.
Bence de çok yarın.
Evet.
Gel.
Evet. Kalkan kalkıyor.
Gelmeyin aslanlarım.
Evet. Kalkmaya devam ediyorlar bangolarım.
Kalkmayın lan.
Bangolarım kalkmaya devam ediyor. Çıldırdılar. Patron çıldırdı. Bir tane kaldı.
Kalmadı bir tane.
Yok, iki tane. Kara kanatla kırmızı kanat kaldı. Diğerleri uçuyor arkadaşlar. Evet, Utku kaldırdı. Bizim oraya gitmeleri zaten bir saniye, çok yakın. Sadece benim...
Bu yeni dolapçıları aralım.
Aa.
Yerde yerde.
Yeni kuşlar lan.
Evet, kalan var mı? Evet arkadaşlar, Utku'nun çatısına da çekelim bakalım. Bangolar gitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Utku hızlı bir salım yaptı. Roket hızına bağladı. Yani
Güzel saldık. Hadi gelin de dolapçı atalım bir Hakan abiye ya.
ne yapacaksın?
Pervaneyi.
Şimdi sende ne varmış bakalım.
Arap salsana bak kör yani.
Kör mü?
Aha.
Onur'u yakaladı mı?
Herkesin gözü kalmış. Biri istiyor, o istiyor, o kişi istiyor.
Kör derken gözü mü kör yoksa?
Ha bak senin elin çakmakta erkek.
Gram dönmüyor mu?
Evet abi. Ha yalancı Mardin kalkmış oraya. İzle bak, yalancı oyuncu Mardin Mardin bize bir tane.
Şu vardım ben.
Muavayla kuyruk.
He.
Kalkıyor bir tane atıyor ya ondan. Bak işte gel.
Bunlar ne Utku ya?
Aynı böyle. Sen şimdi Mardinci olarak Mardinci abilerimiz şimdi Mardin, Utku'da Mardin var mı diye sorar. Şöyle gel abi. Yolda yakalık çift kanatlı makaslı çift markalı. T G F, M G F, E G F hepsi var.
E G F var mı?
Var. Bak böyle kanat ortaları hep makaslıydı.
E G F'nin açılımını biliyorsun değil mi?
Bak abi. Bir kere kuş elini aldın mı durmayacak. Durmazsan bak. Böyle saldı mı da oynayacak. Ama oynamadı işte. Rezil olmuşlar.
Evet, hiç oynamadı. Gram oynamadı.
Mardin dediğin yumuşak.
Ha, bayağı kuş yapmışsın ha. Hani
Bayağı mı? kırk tane sattık abi, sen buna bayağı diyorsan. Dün de altı tane kaçırdık.
Gitti.
kaç tane?
yedi mi? Özür dilerim.
Yedi.
yedi.
Ali Ali deftere yazıyormuş.
Bugün de bir tane.
Ha bugün de beyaz kelebek gitti.
O nereye gitti?
Düz aşağıda geldi.
Abi bak Cemcan'a bak.
Bu ara bizdeki dönek arkadaşlar bu. Burada ampullere konuyor gördüğünüz gibi. O benim orada uçan dönek. Nefes alamıyor.
Gel gel sana bu Mardin'i oynatacağım gel.
Evet, oynatacak bana vardı. Bir, iki, üç, öldü.
Ki bak o kanatlaya bir de. Şş. O kanatlaya bir de.
Dört.
Keşke dumanla kanı çek.
Duman da oyununa benziyor ha.
Oo şampiyon abi.
Yakaladım abi.
Nasıl yakaladın onu?
Gel.
Abi şimdi motorla gittim baktım orada çıktım oraya.
Kolpacı abi.
Biraz yan aldım. Kalktı hayvan oynadı düştü.
Aa gel gel.
Utku'nun taktiği kaldırdım havada yakaladım.
Adam gibi adam olduğunu söylemiş mi?
Karabaşın nasıl? Şşt, bak.
Nazar diyecek bak dün de aynısını yaptı abi.
Dün de çapar kelebek var.
O karabaşa nazar değsen olur ama en çok nazar bir değer gider ona zaten.
Böyle.
Başka bir de o.
Yok abi çok güzel karabaş. Şunu fotoğraf çeksene.
Ya ne güzel Utku ya.
Beni şöyle fotoğraf çek.
Seni şöyle bir fotoğraf çekeyim.
Utku'yu şöyle bir fotoğraf da çektim. Bangoları niye öyle bir anda saldın oğlum?
Ha gel. Bangolar mı?
He.
Abi çok ıslanmışlardı.
Ha, tek tek salsaydın.
Gerek yok.
Şu kümesini aç. Böyle mi bırakıyorsun kapıyı?
Yo açık normalde. Şamız kapatmış.
Böyle bıraksan daha iyi aslında. Ha.
Niye?
Kapısı bu mu yani?
Bu.
Evet, kümes de gayet temiz Utku'ya göre.
Bana göre temiz.
Burada ne var?
Öbür tarafı gel bir
Bu yan tarafta ne var?
Aç bak. Senden gömdüğüm kuşlar.
Burası açılıyor mu? Ha şuradan.
Benim canıma bak be. Kiremit Hiçbir şey yok bak.
Şunu bir aç bakayım gel.
Ama temiz gel.
Bir şey yok sen.
Buraya şeyler Hakan abi. Gel gel. Burayı da güzelce temizledik. Izgaraları yaptık.
Oo, on numara olmuş. Ne yapacağım buraya?
Aa buraya dolapçı dönekler sadece orada. Burası uçum kümesi, burada damızlık kümesi.
Bu arada akıllı köpek nerede?
Şekerleri ondan istiyor. Ha?
Köpek.
Aşağıda getireyim mi?
Getirme getirme.
Yok yok ben çıktım köpeğe bakayım.
Bu da, bu da kaçıyor.
Aa, sen de mi korkuyorsun?
Hepsi korkuyor. Bu hariç.
Köpek.
Şeyimiz korkup da korkmuyormuş gibi mi yapıyorsun? Doğruyu söyle. Hani ben belli etmiyorum bak ben ne.
Yok yok korkmuyor şu an bize.
Hani benimle uğraşma, ben korkmuyorum zaten.
Abi karabaş karabaş da kuş kalktı gidiyor da.
Ya Utku gitsin Allah Allah ya.
Ama şunun duruşunu çeker misin?
Şunun bir de duruşum varmış.
Senin Bursa'ya bak hepsinin ağzı açık yapıyor.
Uçmadan ağızları açık yan tarafa giderek. Evet, Karabaş geldi. Utku'nun meşhur Karabaş'ı. Arkadaşlar bunu ee,
Köpeğe.
Ne olacak oğlum?
bu kuş nereden geldi Karabaş?
Ne baksana oğlum.
Mezattan.
Keşke almasaydınız.
Zorla aldım.
Zorla mı? Kaç para verdiniz?
Kapıştık adamlarla.
Kaç para aldınız?
Ha karabaslam geldi.
seksen lira aldık.
Bu karabaska nereden?
Yakaladım.
Yakaladık.
Aa, o bir akşam bir karabaska yüzüyordu. Bu mu lan yoksa?
Ta kendisi. Senin istediğin karabaslam.
Vay be. Ha, benim istediğim doğru. Ben dedim.
Bu yan taraftaki dolapçı hangisi? Benim erkek mi?
Yeni yeni o yeni erkek var ya, yüz yuvarlak dönüyor.
Değil. Ha kanadını sabah açtı. Gel.
Ha, o da, o da çok güzel kuş.
Yüz yuvarlak dönüyor.
Arkadaşlar köpek aşağıdaymış. Köpeği merak edenler için söylüyorum.
Getireyim abi üstü.
Getirme, hiç gerek yok. Riske gerek yok. Çocuk korkuyor. Yoksa ben korkmuyorum.
Adam direkt ikinci çatıya çıktı.
Ha, Şemuz gibiyim ben de, hiç korkmuyorum. Ne yapıyorsun Ali sen köpek gelince?
Kaçıyorum abi direkt durmuyor. Arabanın üstüne çıkıyorum. Ya da çatıya.
Ama o hayvan ısırmıyormuş ki.
Nasıl ısırmıyor abi? Hayvanı bir saldı, hayvan kendi sahibini ısırmaya başladı.
O derece yani.
Evet abi.
Utku'ya göre hiç ısırmıyor. Gel abi gel. Hiçbir şey yapmaz abi. Gel abi. Süs köpeği sanki Buffy'ye çağırıyor bizi.
Bofi'den bir tane daha geliyor. Şaka getiriyor.
Vallahi mi?
İnşallah.
Şu dumanlı mardini getir bakayım ya. Güzel kuşmuş o.
Aa yerli mi? Dumanlı var diyor.
Hı.
Ben yaparım ben.
Sürekli ne kendini ölmeye çalışıyor?
Ölüyor oğlum. Güzel kuş yakalamış ama.
Ya ne yakalamış abi?
Yakaladım ben.
Kargacı.
Allah abi.
Ya bu kuş güzel abi.
Sana seni kuştan soğutayım mı?
Bu, ha.
Ver bana.
Hayır onu görsene.
Dur.
Hayvan yakaladık abi.
Hmm, kim kanat patlatmış.
Tek kanatta var.
Tamam soğudun mu?
Sordum. Şu anda keşke yakalamasaydım bunu Ali. Yalnız güzel kuş ya, ben sana söyleyeyim mi?
Bak abi görüyor musun?
Tabanca.
Şşt. Onu bana verin de götüreyim. Ali şu anda kalp krizi geçirdi ama.
Allah abi canı sağ olsun.
Ola.
<laughs> Dilini çıkar.
Yalan atıyor abi ya.
Ne oldu?
Dolapçı geldi bir tane. Ha bak şimdi lavukları kuşu gel. Çalma lan. Hop dediler.
Bunlar kimin Utku?
Suriyelileri.
Sorry. Uçağı indiririz dolapçı.
Made in Suriye mi?
Ya
Gel gel gel.
İnmiyorlar mı lan buraya?
İniyor iniyor bak ya.
Vay be, adamlar ayar etmiş ama.
bir tane sal, salsana.
Kötüyüz aynen.
Bak hop bu iniyor bak bu bu. Bak şimdi hop geldi. Çök. Hop indi lan lan. Boncili iniyor da. Boncili indirdik yakalayamadık.
Lan folklor oynar gibi eğilip kalkıyorsun ya.
Bak bu sesine bak. Hop.
Kuşlar her yere alışıyor yani.
Hadi aslanım hoppa.
Bu mu yalancı oyuncu?
He.
Aynen abi.
Karabaşa bak karabaşa. İki maşallah dedikten sonra da. Gel.
Gitti.
Gel.
Neyse abi ayar.
Ne ayar gitti kuş.
Sette olsam.
Aa boncilisi iniyordu. Gel.
Hop attı.
Hop Karabaş da oraya. Oyunun nerede yok. Karabaş yanına koymuş.
Bak bu kuşu izleyeceksin sen. Bekle kanatları gelsin.
Kargo ya.
Ha?
Karabaskı yaptı.
Karabaskı değil, kaçak dolapçı kuş. Allah çarpsın. Gel.
Nasıl?
Hakan abi hop indi indi. Hop indi gel.
Ağır be.
Hop.
Ha o kuştan Utku. Oha Utku.
Ee. Geldi indi indi.
Arkadaşlar.
Gel hop indi.
Aa gel lan harbiden.
Hop gel lan.
Suriyeli kuşlar yüzünden inmiyor.
Ay ben o Suriyeli'nin gelmişini geçmiştim.
Aa telli oraya attım lan.
Geldik gitti.
Aa.
Telli yaptım oraya.
Arkadaşlar telli oraya attı. Oradan da alamaz telli. Mümkün değil.
Niye attım ben onu oraya?
<laughs> Atmış kendi yerinde at bari de.
Oğlum senin kafan mı güzel lan?
Abi <laughs> tel ya.
İnsan giydiği telli oraya atar. Nasıl alacaksın oradan?
Alamayacağız, düşecek orada şimdi. Aha bacağım yanıyor, git aşağıdan şey getir.
Hoşumuz. Ben tam öyle.
Başım ağrıyor benim.
Attı dolapçı bir yere attı herhalde.
Aa orada orada.
İniyordu lan. Suriyeli kuşları sen.
Arkadaşlar bizim orada bir önceki videoda uğraştığımız dolapçı.
Aa Hakan abi aa bak bak.
<laughs> Yine geldi. Yine geldi. Utku çok güzel geldi. Çok güzel geldi.
Geldi.
Gelsen olacak, bacaklarım yanıyor. Lan git şuradan. Ali'nin ayakkabı.
Hop. Aha benim oraya iniyor. Ay. İnemedi geldi.
Hop geldi.
Gel.
Bakmıyor ki.
Kuşlar da çok iyi.
O kuş dönecek bak, o kuş buraya inecek.
Bence de inecek.
Ama bana yine ayakkabıyı getirelim.
Ya sen terliğini niye attın? Çattı bitiremedim bir önceki videoda.
Dur be abi, heyecan yaptık dolapçıyı görünce. Bacaklarım yanıyor.
Arkadaşlar hava çok sıcak. Yavaş yavaş videoyu sonlandırayım. Utku Kaçak Peşinde kanalına abone olup like atmayı unutmuyoruz.
O kolçak geldi.
Yeni videolarda görüşürüz. Utku uğraşmaya devam etsin.
Oo nasıl geliyor?
İndirirse.
İndirse değil, indir. Gel gel gel. Benim aslanlarım gel gel gel.
Nerede kuş nerede?
Geldi.
Bir ben de göremiyorum abi.
Ha direkt gitti.
Gel. İndi hop. Hop indi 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 gel.
Kuşu göremiyorum ha.
Hop hop indi.
Utku'nun indirdiğine bakın arkadaşlar. dokuz kilometre ötede indi indi diyor.
Ya dur dur inecek o şimdi. Ver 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 ver.
Evet kuş gidiyor. Orada bir yere atacak herhalde, bizim orada bir yerde yukarıda. Hop Hakan abi in derdim ben orada olsam, değil mi? Bizim oraya bir yere atacak o kuş. Ya da şuradan çıkacak. Evet bakalım çıkacak mı? Çıkmadı.
Başıma güneş geçti galiba, ben ondan. <laughs>
Arkadaşlar Utku Kaçak Peşinde kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Utku terliğini gördüğünüz gibi attı. Bu saatten sonra terliği yok. Terlik için yardımcı olmak isteyenlere I B A N atabiliriz.
Gel.
Kendine güzel bir terlik alsın.
Lan gel lan lan.
Terliğini yaptım oğlum, ben hala oradayım lan.
Abi kafama güneş geçmiş, ben onu anladım.
Şaka gibi ama. Hadi Allah'a emanetsiniz. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar.